İçin verdiğimiz savaş zaten aslında bizim geçen sene e,
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ın selamı bereketi üzerinize olsun. İnşallah diyelim, başlayalım. Ben Ümmühan ablaya gidiyorum. Akşam saat yedi. Havalar artık erken kararıyor. Yemekti, bulaşıktı, ev temizliğiydi derken vakit gelip geçip gidiyor. Ayda çok parlak. Gökte hiç bulut yok. Ee, yıldızlar da görünmüyor. Çünkü burası çok aydınlık olduğu için yıldızlar görünmüyor. Bugün hava çok güzeldi. Biraz güneş vardı. Diyelim. Ben ablanın ziline basalım. Şifremize girelim. Bakalım evde mi? Ben ablaya izin varsa biraz evini çekmek istiyorum. Biraz sohbet yapmak istiyorum. İşte öyle arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Kapımız da kendisi açılıyor. Hay. Ümmühan ablanın çiçekleri. Bunlar da çiçekleri Ümmühan ablanın. İçerinin çiçekleri. Şu çiçeği de ben vermiştim Ümmühan ablaya. Haydi içeride görüşelim.
Öteberi çekti millet nasıl?
Attılar mı?
Baya bir şeyler attılar öylece.
Hmm.
Hani öyle şey ufak tefek şeyler. Kutu kutu kadının çamaşırları mamaşırları.
Hmm.
Öyle baya bir şeyler attılar.
Hı hı.
Öyle işe yarar bir şey de yoktu zaten. Öyle satıyor, kaç gündür sattı öylece. Bir şey markanlar öylece gelip gelip aldılar.
Vallahi evin eşyalarını sattı.
Vallahi eve eşyalarını hala da satıyor.
Hmm. E, ama gel, zile basmış da açan olmamış.
Açmamıştır.
Hmm, korkmuştur.
Korkmuştur, açmamıştır. Ha.
Hmm. İki sohbet edelim diye geldim akşam. Azıcık daha video çekelim diye.
Sağ olsun beni yalnız bırakmadı.
Evet. Evet Ümmühan abla, anlat. Bir anın manın var mı? Şöyle güzel bir anın ne varsa.
Ne, hiçbir anım yok.
Geçmişinde güzel bir şeyler vardır yani hayatında.
<laughs> Var, olmaz mı? Vardır ama unutuyorum. Hepsini unuttum.
Hmm. Anlat bir şeyler.
Arkada kaldı, gitti.
Kaldı mı diyorsun?
Hepsi arkada kaldı.
Hmm.
Vardır canım yine de aklımda gelen bir şey.
Hepsi de hmm, hiç ayrılmadık ondan sonra.
Büyük ablam gibi. Yani sağ olsun ablalarım da var da İman abla da dördüncü ablam oluyor.
Ya sağ olsun.
Yani böyle işte tanışmışlığımız oldu. İyi ki de tanışmışık. Ondan sonra Türkler de gelmeye başladı diye birçok oldular gayrı komşularımız.
İyi ki de tanışmışız. Ondan sonra geldiler artık yani değil mi?
He, ondan sonra çoğaldılar yani.
Hangisi evvel geldi bilmiyorum da arkada Ayşe vardı.
Ayşe gelmiş. Ondan sonra ben geldim.
Hı.
Yok bir tane vardı şurada şey vardı özürlü.
Ayşe vardı.
Ayşe vardı, özürlü çocuğu vardı.
Ayşe vardı. Ha. O Ayşe'yi tanıyordum ben ama. Konuşuyorduk. Birbirimize gelmedik ama dışarıda konuşuyorduk.
Hmm. O Aybruka taşındı ama.
Hı. Sonra o şey özel ev çıktı ona.
Hmm. Çocuğu indirip bindirmesi zor olduğu için merdivenlerden o özel şeye çıktı.
Hı. Hı hı. Özel ev çıktı ona. O oraya gitti.
Ayşe vardı. Ondan sonra Ümmü abla geldi. Ondan sonra Yeliz geldi. Bizim Dünür Fatma geldi. Ondan sonra da Ayşe, Fatmalar geldi. Ayşe geldi. Burası çoğaldı gitti.
O sene bayağı çoğaldılar.
He, o sene hepsi evleri yıkıldıkları için.
Herhalde o bir buçuk senenin içinde Ayşe o zaman geldi. Fatma da o zaman geldi. O evler yıkıldı.
Aynen evleri yıkılmış ya o zaman geldiler.
Ha. Fatma ile biraz sonra mı geldi, evvel mi geldi bilmiyorum.
Hı. Fatma biraz az sonra geldi ondan.
Az sonra geldi.
Hı.
Çünkü orada Frau, Frau ben giderken falan sabah erken giderken falan oradan bağırırdı. Frau, Frau yani Frau, Frau diye bağırırdı.
Konuş, konuşan papağandı.
Ha. Bu konuşan papa.
Hı. Ve o papağanı hatırlamıyorum ama ben.
O vardı. Bu şey bir şeydi, grais bir şey. Şöyle bir papağandı bu şeyin örtünün işte elinde.
Şu Konyaların evindekileri mi diyor?
Fatma'nın evinde. Senin Dünür, Dünür Fatma'nın evinde Hollandalıların papağanı.
Bizim Dünür Fatma'nın evinde. Ha, onlar çok temizdi ama o, o Hollandalılar çok temizdi.
Ha. Ha.
Böyle çok temiz kadındı onlar gittiğimde.
Hmm. Onlar o zaman ben Ramazan mı evlerinin önüne araba durdurmuş da adamla konuşmuşlar da bir ev aldım demiş. O adam.
O evde şurada, direği şuradaydı.
Öyle mi?
He, şu hani sigaracının evi var ya, orada o sıradaydı evi.
Ev aldım çıkacağım, çıkıyorum demiş. Çıkacağım demiş. Hmm.
Ama kadın hastalanmış, kadın herhalde ölmüş herhalde onda.
Ha. Ha. Öyle mi? Ha.
Daha gibi genç kadındı yani, daha çocuklar ne küçüktü yani.
Gençti kadın canım. Küçüktü çocuklar.
İkiz oğlu vardı. Hmm. İşte öyle arkadaşlar.
Öyle tanıştık Türkan'la işte hala da.
Oh. Öyle tanıştık öyle. Öyle yani. Ne demiş atalar? Ne alma komşu al demiş ya.
Ya şey, ev alma komşu al önce demiş.
Neydi? Ha, ev alma komşu al demiş öyle.
Ev alma komşu al. Ben Türkiye'de de öyle. Ben komşularımdan hep memnundum. Daha gelin ne diyor görmüyor musun? Komşularımız iyi anlatıyor. Çok iyi.
Hı hı.
Arkadaşlar Ümmühan ablanın iki tane çocuğu var. Bir oğlu bir kızı var.
He. Ama Türkiye'deler onlar.
Onlar Türkiye'de kalıyor, kalıyorlar. Onlar da buradalardı ama yiyecekleri, içecekleri, su, ekmek yokmuş.
He, orada onlar oradalar.
Onlar teker teker.
Gittiler, teker teker gittiler.
He, onlar da orada şimdi yuvalarını kurdular, evlendiler, baklandılar. Çoluğa çocuğa karıştılar.
He.
Diyeceğim Ümmühan abla tek burada. Biz de geliyor buna destek oluyoruz yani.
Sağ olsun komşularım, çocuklarım aratmıyorlar ya.
Hı hı. Üç ay gidiyor, yaz tatillerinde üç ay gidiyor, üç ay duruyor, ondan sonra geri geliyor. Anlat. Biraz da sen anlat.
<laughs>
Ümmühan abla da kuru üzüm getirmiş, yeşil üzüm.
He.
Şey, beyaz üzüm.
Şeyden al. He, çekirdek sözü.
Çekirdeksiz üzüm. Bu da Türkiye'nin nohudu.
O da nohut.
Kavgası, nohut kavga, kavgası.
Kavurka diyoruz ya biz şimdi, eskiden biz onu yapardık kendimiz.
Biz de kavga diyor.
He.
Bizim görümce yaptı.
Ha görümce.
Bizim kaynana çok yapardı böyle, bunu kavururdu, buyda bulguru kavururdu, çeteneyi kavururdu, hepsini birbirine katardı.
He, ben de hmm. Hmm.
Böyle bidonlara doldurur, turş bidonlar var ya, onlara doldururdu.
He he. Hmm.
Kışın eskiden böyle çerezler neredeydi yani?
Kışın he, değil mi? He he. Oradan şey yapardı.
Çıkardırdık akşamlar böyle oturduğumuz, sohbet ettiğimiz zaman yer yenirdi yani çayın yanında öyle komşular neye geldiğinde çerez olaraktan.
He. Hepsi yenirdi o zaman. Hmm.
Şimdi çerezde çeşidi de çok. Yiyecek çeşit de çok.
Bir de o zaman mesela kışın gezme hiç olmazdı. Azar herkesin işi var. Hep kışın olurdu gezme, ev gezmeleri kışın olurdu.
Yazın herkes çalıştığı için erkenden yatıp uyuyordu.
Herkes çalıştı. Hı hı.
Yatıp uyuduğu zaman da
Yazın hem de öyle çerez merez koymazdık. Yani çay içilirdi ama çerez merez dışarıda dışarıda.
he, sohbet edilirdi.
Hani he, çay ama ayçiçeği diyorlar.
Biz de ayçiçeği deriz, devramel deriz.
Devran diyor. Güne bakan dönen mi diyorlar.
Devramel deriz. Siz devramel der misiniz ayçiçeğine?
Hmm. Hı? Biz ay, ayçiçeği diyoruz, gün aşık diyoruz biz ona, gün aşık.
Bizde de işte ayçiçeği diller, devramel diller.
Gün aşık yani güne, güne aşık mı diyorum, bilmiyorum.
Yani gün döndükçe böyle kafayı çeviriyor ya böyle.
He, güne aşıkmış. He.
Günün yanına giderse, güneşin yanına giderse öyle döner gider ya, bilmiyorum.
O da öyle çevirir gerçekten baksa. Bizim buradaki bile yapıyor aynı sanatını.
Hı. Aynı demek
Şurada küçücük bir birer metre bahçemiz var.
bahçemizde de.
Oynuyor yazık. <laughs> He.
Güneşi nerede görürse, az bir güneş de olsa kafayı çeviriyor ona.
He.
Demek ki mesleği, onun mesleği o yani.
He, onun mesleği o.
Kafayı çevirme mesleği yani.
He, onun ille güneşe bakması lazım yani.
Bir kurban olduğum Allah'ın işler işte. Evet, orada da çekeriz.
He, or orayı da gösteririz.
Hı hı.
Çayımızı kahvemizi yaparız, evimizden bir şeyler hazırlarız.
Hı. Götürüp orada yapıyoruz.
Orada yeriz, içeriz.
Çay, kahve içiyoruz.
Ama bu yaz yapamadık ya, hiç şey gel.
E, sen yoktun, ben yoktum Hazar.
Sen de yoktun, ben de yoktum.
Yapan olduysa bilmiyoruz ondan da haberim.
Fadime ile Fatma yapmışlar da işte.
Hı.
Biz geldik ya, bir gün yapıldı.
He.
Ondan sonra hiç yağmur gözünü açmadı ki hiç.
He.
Her gün daha o gündür bugündür yağmur yağıyor hiç.
Ben geldikten sonra hiç yapılmadı.
Yok, bir sadece benim geldiğim gün oldu.
Ha, öyle olmuştur.
Ondan sonra bir daha da olmadı yani.
Daha onuncu ayda, onuncu ayın kaçtı? on yedisiydi benim geldiğim. Kış geldiydi o zaman.
Sen öyle geldin de ben biraz daha erken geldim.
Hı.
Neyse bu yaza bakalım bakalım inşallah.
İnşallah. Hı hı.
Böyle hava güzeldi ama.
He, hava güzeldi ama ben orada bayağı üşüdüm sabah.
Hı.
Soğuktu vardığımızda çünkü şeymiş e, vardı. E, kaloriferler o hani test yapılan bir taraf test, testçi ya.
Hı hı.
Oranın kaloriferi cereyanı problemliymiş.
Hı.
Ondan orada da şey, Kaiser orada şey, orayı yaptılar. Bayağı sonra adam yattı gayrı da ısındı.
Hı. Hı.
İyiyse bayağı soğuktu.
Hı.
Dışarı, dışarı oradan iyiymiş.
Dışarı güzel.
Görmüş ya.
He, öldüydü.
Hmm, tek kişi olunca.
Ondan iyi. Çok evin çok işi olur.
Çok evin çok şey olur.
Az evin az ev. Bir günde Ümmü.
Zaten çıkamıyor, göremiyor yani merdiveni öyle çıkamıyorum dedi bana.
Hı. Ümmü ablanın evini çekeriz arkadaşlar. Ümmü ablanın evi de fazla büyük değil.
Hı hı.
Bir yatak odası, bir oturma odası, bir mutfak, bir banyo, tuvalet.
Hı.
Öyle.
Tek kişi olunca bana yetiyor yani. Gelenime de yetiyor.
Gidenine de.
Misafirime de yetiyor.
Yani.
Bir de, hı.
Aydınlık, çok açıklık, çok güzel. Balkon öyle, ben bu yazın balkonu çok sevdim. Önceleri pek sevmiyordum da. Boşaltılınca balkon da bayağı büyükmüş ama.
E, büyü tabii ki o.
Ee, çok güzel.
Attım zaten gördün ya orada şeyler.
Şöyle oturması, karşıyı istasyonu seyretmesi, denizi seyretmesi, bahçedeki gelip gidenleri, kapıdan geçenleri çok güzel.
Hı. Hı.
Burada da dükkanlar kapalı arkadaşlar.
Her taraflar kapalı bir
Ee, sadece bir yeme içme yerleri açık. Giyim üzeri, ondan sonra beyaz eşya dükkanları hepsi kapalı. Restoranlar da kapalı değil mi?
sipariş, hepsi sipariş.
Hepsi siparişe.
Hepsi sipariş.
Bunlar hepsi kapalı.
Bugün ekşi.
Sipariş veriyorsun, gidiyorsun kapısından alıyorsun, geliyorsun yani.
Aha, alıp geri geliyor. Hı.
Sadece içini girip gezip istediğine göre gezemiyorsun, keyfine göre. Sadece bisteli yapıyorsun, sipariş veriyorsun. Kapısından varıp alıp geliyorsun. Ayın on üçünde açılacak dinliyor ama bir de yarın konuşma var.
Çok çoğalmış çok.
Belki geri kapatılacak, yirmi yedi bine çıkmış. Ben baktım Facebook'tan. yirmi yedi bine çıkmış hastalık. Belki daha uzatacaklarmış. Bugün de okullar açıldı.
Okullar açıldı bugün.
Açıldı, gördüm sabah açıldı.
Hmm. Bizim torunlar da geldi herhalde.
Ha, görmedim.
Kız gelmemiş de oğlan gelmiş. Kızın konuşması varmışmış böyle.
Ha.
Dün Ennedin dokuzunda dört yaşına girdi. Büyük okula başlıyor.
Ha.
Ravza'nın yanına geliyor yani.
Ha.
Ondan. İşte bir konuşması varmış artık. Ne ki konuşuldu bilmiyorum. Ahmet anlattı da Tuğba'yla konuşmadı.
Ha.
Öyle işte arkadaşlar, burada, burada durumlar böyle. Yani başka yerde de bilmiyorum ne var ne yok. Burada bir de daha gece yasağı da gelecekmiş yine, yasak gelecekmiş.
Ee, onu diyorlardı bugün.
Yasak da geleceğimiş çünkü.
Aslında gelsin ya. Gerçekten gelsin yani.
Dükkanları kapattı, ne anladı yine hastalık hiçbir şey etmedi ki yani.
He, gene aynı hiç. Okulları açtı, okullardan da alıyor zaten.
Daha arttı. Daha arttı yani.
Okulları açtı, okullardan da alıyor.
Evet.
Ama mecbur açacak. Eğitim mecbur, eğitim lazım.
Hmm.
Ya alışmamız lazım.
Eğitim.
Aslında bununla ölen ölecek, kalan grip gibi.
Vallahi bütün aldığım geldiğim erzakları tek tek yıkıyordum. Böyle kaynar suyla da bir de çocuklar cips diye yiyorlar yani.
Ee, hepsini yıkıyorduk ya.
Şekerleriydi. Bize de geldi hastalık arkadaşlar. Benim küçük oğlan oldu, okuldan getirdi.
Ee,
Bunu eve koyduk. Odasına, yatak odasına koyduk. Dışarı çıkarttırmadık. Yemeğini, içeceğini kapısının önüne koydum.
ee,
Tuvalete, banyoya çıktıysa maskeyle girdi çıktı.
ee.
Anne duş alabilir miyim diyordu. E, Muhammed alamazsın duş diyordum. Nefes verip alacağım diyordum ondan sonra.
Yazık. <laughs> Alsam suda ölüyor işte, sıcak suda sabunda.
Kay işte orada da nefes verip alacak ya diyordum.
He.
Sakın diyordum. Ertesi gün yaparsın diyorum. Maskeyle yapacaksın. Bir günde maskeyle yaptırttırdım duşunu.
Aman.
Ondan sonra işte öyle işte sağ selamet at, bir o atlattı gitti.
He, geçmiş olsun ya.
Ben çünkü Okan Hasan'dan Okan Hasan'dan korkmuştum.
Ama ölen de ölüyor işte.
Çünkü o çocuk da iki gün kantorda yattı.
Ya.
Abisiyle kantorunda yattı. Bir de doğru bizimki de öyle çıktı zaten ama yemedi ki hiç iştah, hiç iştah çekmedi ki.
Çocuğu yani. He. Çocuk bile bilemem, çocuk bilemedim çocuğu diyormuş. <laughs> Çocuk çıktı, günü doldu. Tekrar teste götürdük, bir şey çıkmadı diyor. Ama kupkuru kurudu diyormuş.
Bizimki de öyle. Bizimki altı gün mü yedi gün sonra mı testi yaptı geldi.
He. Hı.
Negatif çıktı ya, pozitif çıkmadı.
En çok zaten beş gün diyorlar şeyini, etkisini.
Belki bizimkinde daha önceden vardıdır. Hatta hemen test yaptı, hemen şey çıktı.
Olabilir.
Belki de iki üç gün önce belliydi zaten, iki gün önce boğazını hep <clears throat> yapıyordu.
Hı. Hı.
Ondan sonra o gün yaptı geldi dedi, ben yap test yapacağım dedi. Okulda arkadaşından çıkmış. Ondan sonra bunda da çıktı geldi. Ne yapacak? Yapacak bir şey yok.
Ya.
Sadece bunun gözlerine vurdu. Gözleri ağrıdı.
Hı.
Ama ben ona bol naneli ballı şey verdim, çay verdim. Bir günde üç defa verdim.
Ya zaten sıvı, yani sıvı iyi geliyormuş zaten hani sıvı.
Hmm. Panıst,
Sıvı, kuvvetli yemek iyi geliyormuş yani onu yenebiliyor kuvvetli yemek.
panıstırmal verdim. Yemek, çorba. Şu şey, hani şey çorbası var ya.
Hı.
Neydi o yaptığımızın adı neydi?
Tarhana.
Ha, tarhana çorbası yaptım. Bol acı biberli, kendisi acıyı sever ya.
He he he. He.
Ondan, ondan içti işte. Ondan çarşıya çapatlattı. Beş, beş gün içinde.
İşte şey yapabilsen sarımsak mesela e, böyle çiğneyip de hemen yutacağım üstüne su. Mesela ben korktukça onu da yaptım yani o ilk zamanlar. Korktukça günlük e, büyük büyük böyle iki tane şey yuttum. Sadece yutuyordum yani.
İman abla ben şuraya sarımsak soktuydum.
Mide
Çıkmış mı gördün mü? Baktın mı?
nereye?
Şu dalımın dibine şeyi, kayısı dalı.
Ha çıkmış gördüm.
Çıkmış mı?
Çıkmış böyle püskürmüş çıkmış.
Hmm.
Ha püskürmüş çıkmış oraya.
Hiç o gündür bugün.
Acayip kötü. Ben de biriktirdiğimde üstüne taşı koydum da geldim gittim yapamadım.
Hmm.
Hala da gitmedim bak. Bugün bile gitsem olurdu aslında.
Ya bir hava güzeldi aslında, bir bakmak lazım.
Hmm, güzeldi. Güzel olmuş. Altına üstüne örttüydüm ya maydanozu.
Gördün mü?
Maydanozu. Ben buradan gördüm. Naylonu aldı gitti. Uçurdu gitti. Ondan gittim.
Ha.
Uçurdu gitti. Gittim naylonu aldım. Ondan sonra örtemeyince de geri öyle koydum geldim. Maydanoz altında bir güzel olmuş.
Aslında ben de örtmek çok istedim ama bir türlü örtemedim ha.
Nasıl güzel olmuş. De hani bugün bile kendi başıma örterdim onu. Gitmedim işte biz.
Yarın hava güzel olursa bakalım.
Hmm. Bir kocaman naylon şey yaptım.
Bakalım güneşli olur. Güneşli olursa.
Götürdüm örttüm. Güzel olacak ama.
Artık. Fadime'den de o şeylerimi isteyeyim de şöyle dikiyorsun da üstünü kapatıyorum ondan.
Ha onlar
Aldırdıydım ya sana bir şey almaya gittiydiniz de ne aldınız?
ee, şey çıta almaya gittik kenar şu evin çıtasını.
Ha, çita almaya gittiydiniz. Te o zaman aldırdı, aldırmıştım ben ona Fadime'ye.
Hmm. Pazar bu şey kendine koymuştur.
Hiç geldir dedi diye.
Hı.
Hmm.
Yesene.
Valla video çekerken ben pek yemiyorum, saygısızlık olmasın arkadaşlara diye.
He.
Avrupa hayatımız böyle arkadaşlar.
He.
Biz yani
Türkiye'de nasıl yaşıyorsak burada da aynı yaşıyoruz. Hiç değişmedik biz.
yani aynı yani bir şeyimiz şişmedi, büyümedi yani burnumuz mu, burnum büyümedi, büyümedi derler.
Şükür Allah'a hiç değişmedik yani. Büyümedi. Hiç burnumuz ne büyüyecek? Burada küçülür burnum diyorum yani.
Türkiye varınca mı havalanıyor?
Yok havalanmıyorum yani.
<laughs>
Burada yani şey gibi nasıl diyeyim? Yok gibi insan zaten yok gibi de, Türkiye'de varınca e, varlığını hissediyorsun yani.
Değil mi? Burada garipsin ya. Burada sanki ne olursa olsun garip gibisin yani.
He, he, öyle.
Bilmiyorum da.
Tamam alıştık ama elle varınca orada daha bir sıcaklık geliyor.
Türkiye'de varınca kabak, kabak çiçeği gibi açılıyoruz yani böyle, değil mi?
He, hı.
İşte böyle işte gurbet.
Ee,
Gurbeti çeken bilir yani. Yine çok şükür Allah'a bizim çoluğumuz çocuğumuz yanımızda da Ümmühan ablanın da Allah yardımcısı olsun kurban olduğum Allah.
yanımızda da benimkiler yanımda değil.
Allah canlarını yerlerinde sağ etsin.
Amin, amin. Amin inşallah.
Allah acılarını göstermesin.
Cümlenin evladına ya Rabbi.
Ne diyeceksin, ne yapacaksın? Ne derler, doğduğu, doğduğun yerde değil de doyduğun yerde diller yani.
Doyduğum yer, doğduğum değil, doyduğum yer. İşte rızkın neredeyse orada şey yapıyorum yani.
İman ablaya diyeceğizdir belki niye duruyorsun orada, emekli olmuşsun git diye.
Niye gitmiyor?
Ama İman abla burayı da seviyor, orayı da seviyor.
Ben burayı da seviyorum. Ama orayı da seviyorum, burayı da seviyorum.
Yani burada da biraz daha kafası da daha rahat böyle evinde.
He, torunlarımı seviyorum, çocuklarımı seviyorum ama burayı da bu sefer de burayı da evim bucağım.
Evet.
Hani kadının iki çabıdı nerede, gönlü orada ya. İlle burayı da çekiyor insan yani.
Aynen öyle yani. Burası
Evimi o şey yapsak, batırı yapsak.
yapalım da şu komşulara söylememiz lazım.
İşte ben sana alayım yani.
Neyse dur şu perşembe günü şeyim var, pasaport şeyim var. Ona bir gideyim geleyim, cuma olabilir yani.
Hmm.
Hava güzel olursa gele bir şeye yazalım. Ben durumu şeye gruba yazayım.
Aa,
Ondan sonra.
ha, tamam.
Ben seninle öncekine konuşurum ya.
Şeyde çağıralım Zeynep'i.
Zeynep'i. He. Onu da çağıralım.
Zeynep'i çağıralım.
Cuma işte cuma günü. Perşembe günü saat on iki ile yirmi arası işte benim konuşayım. Pasaport değişti.
Pazartesi olmasın da
Olabilir de bir bakalım bir düzelir.
Fadime'yi ayarlayalım Fadime'yi.
Fadime çarşamba boş.
Çarşamba mı boş? Tamam. Onu ayarlayalım. O zaman.
Bir ayı geçti yani. Ben Muhammed beş gün sonra çıktı içimize.
Ee, he,
Dedi ben daraldım dedi artık dedi. Daraldım dedi. Çıktı geldi çocuk.
he,
Yani zaten onun şeysi müddeti beş günmüş. Beş gün sonra saçmıyormuş ki zaten.
he, tamam.
İçeride kendi kendini öldürüyormuş zaten.
Hı.
İşte öyle arkadaşlar. Yakında İman abla bize batırık yapacak.
He, İnşallah o zaman da çekeriz belki.
He, o zaman da çekeriz inşallah.
Hani başkası şey olmaz da onlar gelmeden çekeriz.
Hı hı. He, onlar gelmeden, komşular gelmeden önce çekeriz.
Onlar gel. He.
Onlar da gelince bir sofrayı çekeriz. Ama benim de Fatma ameliyata gidiyor ama.
Ee, hesap o zaman azıcık ayaklanmaz mı? Yatması mı gerekiyor bilmiyorum.
Bilmiyor ki nasıl bir şey olacağını.
Ha, neyse o zaman belli olur ya.
He, bakalım.
Bakarız bir zamanla.
Yarın duruma bir bakalım.
Hı hı.
Hı hı.
Kalacak mı ki? Bir şey biraz yatacak mı?
Aslında hastaneye ona geçmiş olsun gitsek iyi olur.
Almıyorlarmış.
Almıyorlar mıymış?
Fidan'a sordum dedim, annen yanına gideceğim mi dedim. O da dedi içeriye bizi almıyorlar dedi.
Hı.
Sadece annemi alıyorlar dedi. Bizi koymuyorlar içeri.
He.
Almıyorlarmış. Ziyaretçi de almıyorlarmış.
He.
Şimdi hastalık çoğaldı diyorum. Duymuyor musun?
Çoğaldı doğru.
yirmi yedi bine çıkmış. Artık nasıl bir düzen gelecek bilmiyoruz yani.
Allah korusun ya, git ya.
Yani işte böyle arkadaşlar, işte bizim durumumuz böyle.
O.
İki İman ablayla Allah'ın belini kırdık. Konuştuk.
He, he.
Oradan buradan şuradan.
Sizle de paylaştık.
Sizlerle de paylaşacağız inşallah.
Hı hı.
Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz.
Bekliyoruz. O.
Bakalım ne yorum yapacaksınız.
He, he.
Ne diyeceksiniz, ne koyacaksınız.
Kapıdan var. Sizi de yormayalım.
İşte öyle. Buradan da bütün sevdiklerimize selam olsun.
Hı hı.
Allah yar ve yardımcılar olsun inşallah.
Amin. Hepimizi insan olarak herkesin Allah yardımcısı olsun. Bunu da bu şu hastalıktan da bir an evvel Allah'ım kurtar.
İnşallah öyle diyelim, ne diyelim. Bize de dua etmek düşer. Allah herkesin gönlüne göre versin. Sağlık, sıhhat versin. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere.
Ee, görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın.
Bekliyoruz.
Beğenilerinizi bekliyoruz inşallah.